Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir VS videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar öncelikle hemen kısaca şunu söyleyeyim. Bir haftadır, yaklaşık bir haftadır video gelmiyor. Çünkü dediğim gibi açıklama, hatta benim kanalımın açıklamada da dediğim gibi açıklama kısmında da yazıyordur. Kanalımın oradaki. Ben hastayım biraz arkadaşlar. O yüzden çekemiyorum. Ama gene de size çekmeye çalışıyorum yani bir yandan. Hadi çekelim. Bugün de arkadaşlar yine Brock vs Colt'tayız. Geçen sefer 8 bit ve Pam yaptım. Pam yaptım. Gerçekten 3 like geldi. Bu videoda en az böyle 3 like gelirse yeni bir VS videosu gelecek. Ama ben şu an söylemeyeceğim, yani ne geldiğini söylemeyeceğim. Çünkü bilmiyorum, ben söylemem ya, aynen. Ben bir şeyler bakarım ama YouTube'un bu başlığına böyle öyle yazmam yani. Bu 3 like gelirse falan filan diye. Ben kafamda bulup ona çekerim size. Evet. Hadi başlayalım. Brock vs Colt arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar ben zaten çok yoruldum. Evet. Brock herhalde. Aynen Brock. Brock. Brock kaldı burada. Tabi bunların canı aynı olduğu için bir de aynen bu da Colt alıyor zaten belli. Hızlı vuruyor. Colt şey Brock. Colt'unki az. Brock. Aa, çok az farklı Brock. Gerçekten arkadaşlar <laughs> o kadar bir haftadır atmıyorum ki de kelimeleri bile unuttum yani ne diyeceğimi. Brock aldı daha demin. Burada da Colt aldı. Evet. Bu da onunki niye ikili bilmiyorum. Bu da tabii ki de Brock. Çünkü Brock alan vuruyor, bakın gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar bu video 10 ay önce çekildiği için şeyi yani bakın Brock aldı.
Ultili Colt. Evet. Yok. Ama tek vuruşta hepsini alsa. Aa, Colt'muş. Ana Colt. Ben bu arada Brock'u tutuyorum. Bu da Colt. Ben Brock'u tutuyorum. Brock'u tutuyorum. Pardon. Brock alır ya, ben biliyorum. Colt. Burada. <laughs> Daha yeni doldu. Fake Cracks ne mi? Tabii ki de Brock. Bu ne? Aynı berabere. Zaten canlar aynı. Beraber. Brock daha böyle şey gibi duruyor arkadaşlar. Daha güçlü gibi duruyor ama canlar aynı. Colt zap zayıf, görmüyor musun? Bu da Colt'muş. Colt abi ne gösteriyor? Bak Colt işte. Bu da bilmiyorum ki, uzak menzil olmasına rağmen kim aldı? Brock aldı. Bu da tabii ki de Colt. Bir de oradan vuracak. Evet. 70'e kadar getirdi. Ay Brock alamıyor musun gerçekten ya? Tek vuruşta alıyor hepsini. Dipten vursa almıyor mu ya? Bu da Colt alır %100. Benim tahminim Colt. Ciddiyim, Colt bence. Her vuruşunda 500-500 vuruyorsa Colt'tur. Zaten. Evet, Colt. Çok kolay bir şekilde Colt alacak gençler. Evet, çok kolay ve evet Colt aldı. Ultili Brock alır diye düşünüyorum. Ama Colt'un da ha bu şey. Tabii ki de Brock abi. Bunu herkes biliyor mu diyeceğim de belki olmaz lan. Brock, Brock. Brock değil mi? Aynen Brock. Bu da ney bu? Ha, ultili. Brock değil, Colt da olabilir. Colt da olabilir. Bilmiyorum, Brock olabilir. Abi küçücük şey ulti mi atılır ya? Üf, çok zaman kaybetti.
Bu da Colt alacak. Abi Colt ne yaptı? Colt yendi bu ya. Bugünkü başarımız şey, tahminimiz doğru çıkmadı. Evet. Neyse arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar olsun. Daha çok böyle VS videolar istiyorsanız dediğim gibi 3 like gelirse başka bir VS videosu atacağım. Ama ne yaptığımı söylemeyeceğim. İnşallah ama umarım inşallah Talha benim düşündüğüm şeyi yapmaz. Ben hemen videosunu çekeyim de o yapmasın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar artık içim daraldı. Bu YouTube'u bırakma kararı falan aldım. Artık ne olursunuz yani 30 abone olalım. Kaç aydır, hatta gerçekten ay bile oldu. Kaç aydır 30 abone olmuyoruz. Bir 5 kişi abone olun. Bir 5 kişi nedir ya? 5 telefondan abone çok mu zor ya? Neyse hadi görüşürüz. Bay bay.